Bir sabah küçük Ali elini annesinin eline sıkıca tutmuş istasyona doğru yürüyordu. Çünkü o gün ilk kez trene binecekti. Ali'nin gözleri heyecanla parlıyordu. Trene bindiklerinde Ali büyük camdan dışarı baktı. "Anne bak, ağaçlar koşuyor" diye sevinçle bağırdı. Annesi gülümseyip, "Evet Ali, tren hızlı gidince her şey koşuyor gibi görünür" dedi. Bir süre sonra tren tünelden geçti, içerisi biraz karardı. Ali hemen annesine sarıldı. "Korkma tatlım, bu sadece bir tünel" dedi annesi. Tünelden çıkınca güneş tekrar yüzünü gösterdi. Ali ellerini çırptı. Aa, ışık geri geldi. Tren ilerlerken birden minik bir tavşan rayların kenarında zıplayarak onlara eşlik etmeye başladı. Ali heyecanla cama vurdu. "Anne bak, tavşan bize el sallıyor." Tavşan bir süre zıplayıp sonra ormana doğru kayboldu. Ali gülerek "Hoşça kal tavşancık" dedi. Biraz sonra tren bir gölün kenarından geçerken suyun üzerinde kocaman beyaz bir kuğu süzülüyordu. Ali nefesini tuttu. "Anne, kuğu uçuyor mu?" Annesi, "Yüzüyor Ali ama o kadar zarif ki uçuyor gibi görünüyor" diye açıkladı. Günün sürprizleri bitmiyordu. Trenin içinde görevli amca yanlarına gelip Ali'ye küçük bir tren resmi olan çıkartma verdi. "Bu cesur küçük yolcu için" dedi. Ali çıkartmayı hemen tişörtüne yapıştırdı ve gururla gülümsedi. Bir süre sonra tren yavaşlamaya başladı. "Anne, macera bitti mi?" diye sordu Ali. Annesi gülümsedi. "Hayır canım, maceralar hiç bitmez, sadece bir tanesi bitti. Yenilerine yer açıldı." Tren durduğunda Ali annesinin elini tuttu ve içinden düşündü. "Bir dahaki tren yolculuğunu sabırsızlıkla bekliyorum."